Hadise.
Seni. <laughs>
Güzel. Peki buyur arkadaşlarım eşlik ederler. Evet.
Evet, önce müziğe başlıyor Hadise, ondan sonra söze giriyor şarkıya. Önce müzik başlasın. <laughs>
Evet.
Bu gece geliyorsun, mazeretin yok, başta yürüyorsun, bahanen çok, bana yine baldan tatlı geliyorsun, aşka veriyorsun, of. Bu gece geliyorsun, mazeretin yok, başta yürüyorsun, bahanen çok, bana yine baldan tatlı geliyorsun, aşka veriyorsun, o güzel gözlerini doktora götürüyorsun, yakınını göremiyorsun, niye beni kesemiyorsun? Ay anam zillerimi çalıp nereye kaçıyorsun, körebe mi oynuyorsun? Zaferinden bahsediyorsun, sen savaşta aşkı karıştırmışsın, çık o karanlıktan siperinden, sen beni hep düşman varsaymışsın. Zaferinden.